Boyun ve sırtınızda sürekli ağrılar, kulunçlarınızın olması sizi fibromiyalji hastası yapar mı? Fibromiyaljide yaygın ağrı olması tipiktir. Basit şekilde nasıl anlatabiliriz? Vücudunuzu ortadan ve üstten alttan dört parçaya ayırdığınızı düşünün. Bu dört parçadan yaklaşık 3 parçasında, yani vücudunuz yaygın bir şekilde ağrı olması gerekir. Yine fibromiyalji hastalarında yorgunluk olmazsa olmaz bir bulgudur. Sabah yataktan kalkamama, üzerinden kamyon geçmiş gibi hissetme, güne başlayamama, iyi uyuyamama şikayetler mutlaka olmalıdır. Ve fibromiyalji hastalarının şikayetlerine sindirim, hafıza problemleri ve depresyon gibi hastalıklar genellikle eşlik eder. Yaygın kulunçlarla karakterize miyofasiyal ağrı sendromundaysa vücudun belli noktalarında basmakla hassas kulunçlar, yani tetik noktalar bulunur. Fibromiyalji ve miyofasiyal ağrı sendromunun tanısı ve ayrımı doğru şekilde yapıldığında tedavi başarısı oldukça yükselmektedir. Sağlıklı günler diliyorum.